iki yüz doksan beşinci hafta basın açıklaması. Cezaevleri Covid on dokuz pandemisine karşı en büyük risk grubu olan alanların başında gelmektedir. Defalarca bu riskin ne kadar önemli ve yaşamsal olduğunu anlatmaya çalıştık. Ancak buna rağmen cezaevlerindeki mahpuslara yönelik gerekli önlemler noktasında eksik kalınmıştır. Bakanlığın en son açıklamasında dört ayrı cezaevinde yüz yirmi mahpusa Covid on dokuz teşhisi konulduğu ifade edilmiştir. Yalnızca Konya'da bulunan cezaevinde elli beş mahpusa Covid on dokuz teşhisi konulmuştur. İ H D olarak son raporumuza göre hapishanelerde tespit edebildiğimiz kadarıyla beş yüz doksanı ağır olmak üzere bin beş yüz altmış dört mahpus bulunmaktadır. Bu hafta bu ağır hasta mahpuslardan bazılarının durumunu dile getirmek istiyoruz. Ahmet Sılık, Menemen R tipinde, yetmiş beş yaşında, kısmi felç geçirmiş, konuşmada zorlanmakta ve sağ tarafı tutmaz halde bacağını sürükleyerek duvarlara tutunarak yürüyebiliyor. Ayrıca yüksek tansiyon, prostat hastalığı var. Beynine giden üç damarı tıkalıdır. A T K tarafından cezaevinde kalamaz raporu bulunmaktadır. Deniz Yıldırım, kolon kanseri, kemoterapi görüyor. beş yıldır tutuklu olarak yargılanmaktadır. Tek başına kalamayacak durumda olmasına rağmen tekli yerde tutuluyor. İsmail Yılmaz, altmış altı yaşında, kalp rahatsızlığı, prostat, görme bozukluğu, yüksek tansiyon gibi hastalıkları bulunmaktadır. yirmi sekiz Nisan'da sabah saatlerinde beyin damarlarında çatlama ve kanama teşhisiyle hastaneye kaldırıldığı ve ameliyata alındığı bilgisine ulaşılmıştır. Sabri Kaya, kalbi yüzde yirmi beş oranında çalışıyor. İki kez kalp ameliyatı geçirmiştir. Protez kalp kapakçığı takılıdır. Kalp yetmezliği ve ritim bozukluğu, şeker hastalığı, midede gastritten ve ülserden kaynaklanan yaralar, astım, bronşit, kolesterol, tansiyon, kemik erimesi ve Alzheimer gibi hastalıkları da mevcuttur. yirmi beş Mart'tan bu yana üç defa değişik tarihlerde hastaneye kaldırılmış, yoğun bakımda tutulmuş ve tekrar hapishaneye götürülmüştür. Medeni Tarlan, kolon kanseri ameliyatı oldu ve kemoterapi ile ışın tedavisi devam etmektedir. Ağır ameliyatından ve bacağındaki damar tıkanıklığından dolayı yaşamını tek başına devam ettirememektedir. Dicle Bozan, bir bacağı kesik ve protez kullanıyor. Karın bölgesinde parçalanma var, bağırsakları dışarıda, kolostomi torbası takılı. Migren ağrıları ve epilepsi hastalığından ötürü sürekli bayılmalar yaşamaktadır. Hasan Alkış, cezaevinde kalamaz raporu verilmesine rağmen bırakılmamıştır. Açık kalp ameliyatı olmuş ancak kalp yetmezliği sorunu devam etmektedir. Hipertansiyon ve Behçet hastasıdır.
Eklemlerine, sol gözüne ve damarlarına atıp tahribat yaratmıştır. İki ayrı zamanda felç geçirmiştir. Sürekli gözleri enfeksiyon kapıyor. yüzde kırk üç engelli raporu var. Sürekli olarak hastalığından kaynaklı romatoloji bölümünde takip edilmesi gerekmektedir. Ergin Aktaş, iki eli yok ve verem hastası. Abdullah Turan, boyundan aşağısı felç. Serdal Yıldırım, yüzde doksan sekiz engelli. Her üçünün de A T K tarafından verilmiş olan cezaevinde kalamaz raporuna rağmen İstanbul Metris R tipi cezaevinde bir arada tutulmaktadırlar. İdris Başaran, Bursa H tipi cezaevinde üç kez kalp ameliyatı geçirmiştir. Kronik bronşit, astım, epilepsi, panik atak, gastrit, boyun ve bel fıtığı hastalıkları bulunmaktadır. Mide kanaması geçirmiş, F M F hastalığı yani ailevi Akdeniz ateşi var. Ritim bozukluğu ve kalp kapakçığında gevşeme mevcuttur. Bağırsak ve guatrdan ameliyat olmuş, daha önce iki kere mide kanaması geçirmiştir. iki bin altı yılında kısmi felç geçirmiş, güç kaybı sürüyor. Kazım Avcı, Sincan bir nolu F tipi cezaevinde, altmış beş yaşında, kalp ve şeker hastası. yüzde altmış sekiz engelli, sol bacağı tamamen protez. Omurlarında fıtıktan kaynaklı iki kez ameliyat geçirmiş, üçüncü ameliyat riskten kaynaklı olarak yapılamıyor. Prostat, hipertansiyon, kalp, diyabet gibi rahatsızlıkları var. Tek başına kalamaz raporu bulunmaktadır. Mehmet Emin Özkan, Diyarbakır D tipi, yetmiş sekiz yaşında, demans, tiroid, kalp yetmezliği var. iki bin on beş yılında kalp ameliyatı, kalp krizi geçirmiştir. İhtiyaçlarını tek başına karşılayamıyor. yirmi üç yıldır cezaevinde. Diyarbakır Eğitim ve Araştırma Hastanesi yüzde seksen yedi vücut fonksiyon kaybı bulunduğu ve cezaevinde kalamaz raporu vermiştir. Sıddık Güler, İskenderun T tipi kapalı hapishanesinde, seksen yaşında, yaşa bağlı hastalıkları var. Kalp hastalığı, hipertansiyon, iltihaplı eklem romatizması ve son zamanlarda artan diz ağrıları ve morluklar gibi rahatsızlıkları var. Tek başına yaşamını devam ettiremiyor. Bu ağır hasta mahpusların durumları yalnızca çok küçük bir kısmını göstermektedir. Yüzlerce bu şekilde mahpus cezaevlerinde adeta yaşam mücadelesi veriyor. Yeni infaz yasası ile T M K kapsamında bahsi geçen hastalar gibi yüzlerce mahpus ayrımcılık yapılarak kapsam dışı bırakılmıştır. Bizler Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi olarak iki yüz doksan beşinci haftada cezaevlerinde bulunan hasta mahpusların salgından korunmasını, hasta mahpusların acil olarak tahliye edilmesini, hapishanelerde gerekli olan tüm tedbirlerin alınmasını ve alınan önlemler konusunda yetkililerin şeffaf olmasını talep ediyoruz. Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi.